Evet. Taşıdık. Malzemeler çok ağırdı. Neyi taşıdık? Kocaman bir çadır kuracağız şimdi buraya. Nurettin arkadaşım yeni bir çadır sipariş vermişti. Bir aydır onu bekliyorduk. Artık doğa aşığı gezginlerin sobalı bir çadırı var. Birazdan onu kuracağız. Hayırlı olsun bu arada Nurettin.
Çok sağ ol. Teşekkür ederim.
Güzel bir çadır aldın.
Aynen.
Şimdi kurulumu yapacağız.
Bakalım.
Ben zaten bana gösterdiğinde ilk o videosunu gördüğümde bayağı bir heyecanlanmıştım.
Görelim.
Şimdi kurulumunu yapıp kendimiz göreceğiz. Bundan sonra artık kamp videolarımızda sobalı çadırımız olacak. Güzel kamp videolarımız olacak. Bu arada bu Nurettin arkadaşım bugün daha yeni bir haber. <laughs> Emekliye ayrıldı kendisi, emekli oldu.
Emekliye ayrıldım. Artık kamplarda görüşmek üzere.
Artık işe de gitmeyeceği için zaman problemi olmayacak.
Zamanımız bol bol zamanımız da var.
Ben de zaten home office çalıştığım için zamanla ilgili sıkıntımız yok. Bundan sonra artık bol bol kamp videoları izleyebilirsiniz. O halde hemen kuruluma geçelim.
Hemen başlayalım.
Evet.
Bak böyle.
He, anladım.
Tut. Elini kıstırma.
Yok, tamam.
Heh.
O şimdi şeylerini takmak için mi?
Sen o köşeden tutacaksın. Oradan. Bak böyle çek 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 çek.
Ha, komple açıyoruz değil mi?
Çek.
Tamam, çektim.
Eline dikkat et.
Yok yok, tamam.
Çek sen. Ben sabit duruyorum. Çek.
Daha çekeyim mi?
Çek.
Gelmiyor.
O kadardır herhalde. Dur. Bekle. Gel.
O yukarı doğru kalkacak artık.
Bak şimdi. Yukarı kalkacak da kılıfını takacağız ya. Çok yukarı doğru kaldırırsak birden takamayız.
Tamam, buradayken takalım şimdi, böyleyken takılmaz mı?
Gerdirmeyelim mi? Dur bakayım.
Nasıl gerdiriliyor bu? Tamam, daha da fazla gelecek. Öyle açılınca gerdirilir işte. Ha, onu dedim.
He. Kilitlendi değil mi?
Aynen, kilitlendi.
Çıt yaptı.
Aha.
Tamam, o şeyi takacağız.
Tamam, bu haldeyken takabiliriz.
Çatısını. Heh.
Bu haldeyken takabiliriz.
Böyle. Dev gibi değil mi?
Şimdi oradan sonra bakarız.
Abi cırt cırtlar.
Bu şey yetişmiyor bu tarafa. Gel bak.
Ha, burası fazla gelmiştir. Çek.
Tabii yetiştiremiyorum bak köşeye.
Çek çek, fazla gelmiştir. Tamam. Şu an oturdu bak. Hem
O bir kere biz bunu bir daha yapmayacağız ya bir seferliğine.
aynen gergin oldu ama bak. Zaten gergin olmazsa başka türlü nasıl şey yapacak?
He. Bu o zaman o cırt cırtlara şey öbürünü takacağız o kadar yani. O zaman bunu böyle toplayacağız.
Evet. Evet, çadırı kurduk şu anda. Nurettin pencereleri açıyor. Biraz uğraştırdı, zor kurduk ama tabii ilk defa kurduğumuz için büyüklüğü bu şekilde. İçerisine soba da kuruluyor. Tam oturtturmadık. Şu anda gerginleştirmedik tabii. Altta kazıkları var gerginleştirmek için. İpleri de var. İplerini de bağlıyorsun. Ondan sonra şey yapılıyor. Yani daha çok gerginleştiriliyor. İçine soba da kuruluyor. İç mekanda şimdi göstereceğim. İç kısmının genişliğini de göstereceğim. Yani gayet büyük bir çadır. Ön tarafına tentesi de var bu arada. Onu açmadık. Demirlerini almamış Nurettin. Yani bu ön kısmı, şurası giriş kısmı oluyor. Buraya ön branda gibi bir şey var. Gölgelik. Direklerini açtıktan sonra ön tarafında oturmak için, keyif yapmak için gölgelik kısmı da var. Bu şekilde pencerelerini de açtık. Kapı kısmı burası. Ve iç mekanda
Kaldı da adamlar mı aldı acaba?
bu şekilde. Yani oldukça geniş. Burada rahatlıkla geniş bir aile, 4-5 kişilik bir aile kalabilir gibi duruyor. Evet Nurettin Efendi, nasıl buldun yeni çadırını?
Vallahi çadır, sobalı çadır tahminimizden de çok büyük çıktı. Ama tabii içine soba kuracağımız için
Yani tam olarak şey yapmadık, gerdirmedik.
şu an gergin değil. İpleri de yok.
İlk defa kurduğumuz için çok fazla gerdirmeyle uğraşmadık.
Kurulum. Buralardan gerdirilecek böyle.
Toplayacağız tekrardan.
Buralarda kancaları var.
Aşağıdan da kazıkları çakılacak.
Böyle gerdirilecek.
İç kısmı gayet geniş. Yani güzel.
Verandası var. Gölgeliği var burada. Ön tarafta.
Tabii onun gölgeliği var bir de.
Daha takmadık.
Onu takacağız. Yani kampta daha güzel bir video çekeceğiz. Şimdi bu kurulum ilk denemeyi yaptık.
Şu an tam kurulmadı.
İlk denemeyi yaptık.
Tam kurulmadı.
Büyüklüğüne baktık.
İçini de çekecek misin? Ölçü almaya gideyim.
Bir de bir eksiklik bulduk. Onu ne yapacağız bilmiyorum. Şu kısmının penceresinin fermuarı yoktu.
Buralarda.
Onu söyleyeceğiz. Satıcıya söyleyeceğiz onu.
Şurada fermuar yok.
Orada içeriden fermuarı olması lazım. Onun içeriden de açılıyor olması lazımdı. Fermuarı yoktu.
Görünmüyor yani. İç kısmından da aradım, yok.
Evet,
Bu camın da açılması gerekiyor.
onu söyleyeceğiz satıcıya. En kötü fermuar diktirilecek oraya.